Yaptığımız çalışmalar biraz hızlıca bir belki
Arası gidenler, Pazar arkadaşlarımız var. Aynı zamanda bu konuda
Safhada bu amaçların tamamı gerekirse Türkiye faaliyetlerini yürütüyor.
Olması gerekiyor.
Bir sistem olması
Ama burada kalıcı.
Ankara Büyükşehir olarak bir önerimiz var. Bütün kooperatifleri tek bir çatı altına toplayarak merkez birliğini kurmak. Böylece belediyelerin ihtiyaç duyduğu mal alımlarında ister markette olsun ister sosyal yardımlarda olsun alımlarını kooperatif merkez birliği üzerinden gerçekleştirerek kalkınmayı tabana yaymak.
Çiftçinin, özellikle küçük çiftçinin nasıl ayakta kalmasını sağlayacak kooperatif düzeninin tartışmasını, var olan sorunlarının giderilmesi için bir ortak zihin tartışması yapıyoruz.
Belediyelerimiz birbirleriyle zaten görüşüyorlar. Belirli periyotlarla da bir araya gelerek yüz yüze görüş alışverişinde bulunuyorlar.
Tarımsal amaçla buradayız. Ülkemizin tarımsal geleceği için neler yapabiliriz? Biz bunu burada tartışıyoruz.
Bizler Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanları olarak ilimizde yaptığımız faaliyetlerin iyi örneklerini paylaşmak istiyoruz. Doğa dostu ve küçük ölçekli üreticiyi destekleyen ve kooperatifleri destekleyen faaliyetlerini diğer belediyelerimize paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz ve onların da anlattıkları iyi örnekleri bizler de uygulamaya çalışıyoruz.